Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Galerici Gökay. Beyler uzun zamandır videosuz kaldık. Bir dükkan muhabbeti olması için hani son şeyler kalmıştı. 2 haftadır video çekmek istemiyordum açıkçası. Direkt dükkan videosu yapalım istiyordum. Dükkanda baba 2-3 gündür geliyoruz gidiyoruz. Hani hazırladık her şeyi. Arabalarımızı falan hazırladık. Ama tabelamız yetişmedi. Şimdi tabela olmadığı için de ben de video çekmek istemedim dükkanda. Dedik hani bu hafta da videosuz geçmesin. Hafta sonu bir L300 muayene videomuz olsun. Baba birkaç tane arabamız var artık, o da dükkan videosuna saklı kalsın. Instagram'dan takip eden arkadaşlar gördüler ama bu araba 2001 L300 5+1 bordo baba. Şimdi bunun muayenesini yapacağız. Tabii ki her zamanki gibi çekme belgeli aldık arabayı. İnşallah sesim net geliyordur motor sesinden, hiç uğultudan sağdan soldan, çünkü ıslık mıslık çalıyor, rüzgar giriyor. Şimdi muayene istasyonuna devam edelim. Şimdi beyler geldik. Kavaklı muayene istasyonundayız. Dışarıda mikrofonla falan filan niye video çekemiyorum? Hem soğuk var hem baba biliyorsunuz zaten muayene istasyonunda video çekmek yasak. Bana bu çektiğim videolardan dolayı sıkıntı açabilirler. Dur geçeriz şimdi ya. 3'te kanalımın yanında. Bu arada ben arabamız baba 2001 L300 5+1 şirket üzerine aldığımız arabalardan birisi. Dur kanka dur, geçeriz şimdi. Abi şimdi bir şey geldi başıma, 9500 lira sigorta kestirdim. Ben son dakika kestirdim böyle sigortaları. Muayeneye geldim, 2'de muayenem var. 15 dakikada geç kalma hakkımız var. 2'de muayeneye geldim. Son 15 dakikada sigortayı kestirdim. Abi 9500 lira nedir? Şirket açtığımız için, yeni şirket olduğu için, yaşımız da genç olduğu için çok çıkıyormuş. Yani kazalarım falan da var. Ama kazam şöyle, benim kendi kazam yok da birkaç tane arkadaşımızın işte alkollü olmasından dolayı üstlendiğimiz, öyle fedakarlık yaptığımız kazalarımız var adımıza kayıtlı gibi şeyler. Baba 9500'e ben geçen sene bu arabanın komplesini alıyordum. Sigortası nedir ya? Çok yani tam işe güce başladık. Dünyanın sonuna gelmişiz şerefsizim ya. Abi iş yapacağız, para kazanacağız. Başımıza gelenlere bak. Şimdi inşallah arabada geçer de arabaya Allah'tan çok büyük masraf etmedik. Bari arabadan para kazanalım. Şimdi muayeneye girelim çıkalım. Sonunda finalde hem arabamızı gösterelim hem güzel bir muhabbetimizi yapalım. Böyle bu hafta sonunda bu şekilde geçsin. Şimdi beyler Silivri'de muayeneye girdik. Arabamız kaldı doğal olarak. Altında çürüklerin olduğunu biliyordum. Kalacağını da biliyordum ama dedim ki lan bir ihtimal belki yerler. Çürük dediğim şöyle paslı paslı yerler vardı. Hiç elimi sürmedim. Muhtemelen orada altına vurdular ve kaldı. İnşallah sesimden net geliyordur. Mikrofonumuz da pili bitmiş.
Baba şöyle göster. Kısa hüzmeli farımız fonksiyonu yerine getirmiyor. Şu fara vurunca çalışıyordu normalde de içeride çalışmayacağı tutmuş. Vurdurmadılar da içeride. Bazen diyorlar gel vur abi, tek ondan kalacaksa. Zaten adam kalıyor araban dedi. Lastik profil derinlik sınırı aşılmış. Sol lastiğimiz kabakmış. İçten yemiş biraz. Bir de şu karasör taşıyıcı parçalar ortada, sağda, solda, sağ, ön, arka. Komple altında çürük yazmışlar kısacası. 6 tane noktadan çürük yazmışlar. Zaten daha fazla yazamıyorlar. Solda, sol orta, sol arka, sol, sağ, sağ orta, sağ arka. Bu arabamız çekme belge. Mimar Sinan Muayene İstasyonu'na geldik. Buradaki biliyorsunuz daha önceki sistemi eski takipçiler daha iyi bilir. Eski sistem yapıyoruz abi. Geliyoruz sesi ya. Şimdi rejiden şey geldi de bağırdılar diye de eski sistem abi. Ne olacak bu arabanın altına? Sadece vidalayacaklar abi. Macun çekilecek. O şekilde muayeneye girecek. Yani baktığında aslında alttan çürük gözükmeyecek. Olması gereken bu mu? Değil. Komple taban sacı yapılacak falan filan ama abi değil, onu biz yaptırmak. Ustalara inanın hani şu arabada bir şey var gel bak deme abi diyor. Bugün bakamam o arabaya. Abi diyoruz bak hani bir şey belirle, fiyat söyle, ona göre bizim de gücümüz yetecekse ufak belki bir şey. Hani şunu yapalım gönderelim diyorsa ya onun abi şundandır kesin. Hani sen öyle deyince yapmayalım muhabbetine dönüyor. O yüzden ben zaten biliyorsunuz sanayiye, boyacıya, ustaya gitmeye pek taraftar değilim. Arabam anca böyle muayeneden kalacak da geleceğim. Yakında bu çürük işini de öğreneceğim inşallah. Onu da kendim yapacağım. Kalan zaten boyuyoruz biliyorsunuz. Şunlar falan bir şey değil. Şuralara macun çekeriz. Hatta şuraya çekip iki tane. Burayı zımparalamadık. Böyle daha güzel bir macun çekeceğiz. Boyanacak. Arabanın kozmetiğiyle ilgili bir şey yapmadık. Şuraya da şey yapmışlar bence. Buradan da macun gözüküyor. Arabamızda boya işlem var bu arada. Döşemenin vidasını takmamışlar. Döşemenin vidası açıkta, bir çekiyorlar cart diye buraya 2-3 kere açıp kapatmışlar kapıyı, bu hale getirmişler. Şimdi baba emaneten bir lastik takılacak. Tabana dediğim mantıkla yapılacak. Saatimiz 4, saat 5.30'da muayene var. 5.30'da muayene tekrar sokacağız. Finalde görüşmek üzere.
Bak çürük burası. Zaten sadece çek burada.
Şimdi beyler arabamız muayeneden geçti. Şöyle de gösterelim gururla. 2023'ün bir dahaki sene aralığına kadar muayenemiz var. Zaten çok bir şey çıkmadı. Arabamızın farları yanıyor. Ön takımında bir sıkıntı yok. El freninde işte kendi frenlerinde, zarfında, zurtunda, emniyet kemerinde falan da fiş mekanında sıkıntı çıkmadı. İşte bu farımız vurunca yanıyordu. Onu arkadan bir şey yaptık. Arasına tel soktuk. Temasını kestik. Şimdi takır takır yanıyor hepsi. Lastiğimizde bir problem vardı. Emanet lastik aldık taktık her zamanki gibi. Tabanı yapıldı. Tabanı biliyorsunuz muayene usulü yapıldı. Şimdi baba ben bu arabanın tabanını gezdireyim. Şimdi bana öyle böyle iş yapıyorsunuz diyecekler olan kesin çıkacaktır. Ama Abi ben şeyde iş yaptıramıyorum. Sanayi işime gidiyorum. Kaportacı diyelim çürük yapan zaten ben diyor ki herkes çürük yapmıyor. Bir tane çürük yapan usta bulayım. Diyeyim ki bu arabada işte baba tamam yaptıracağız. Çok zor. Bir bakayım of çok kötü, bunu yapmaz kimse. Şöyle böyle 7 lira, 8 lira, 10 lira. Ya şimdi hakkı mıdır? Hakkıdır abi. Adamlar soğukta çalışıyor, emek verecek. 8 lira 10 lira baktığın zaman hani millet bedavadan kazanıyor. Adam işte örnek veriyorum. Şu an baba ben tampon boyaması 1500-2000 lira paralar istiyorlar. Adamın hakkı mıdır? Çürük kimse yapmıyor, uğraştıracak bir şey, kötü bir şey falan filan ama baba ben arabaya 8 lira harcasam nasıl para kazanacağım? Ben bu arabayı almasam birinci adam alıp kimse uğraşmaz bu arabayla. Alır baba 100 liraya hazırlar. Ki biz arada iş bildiğimizden dolayı, işte ufak masraflar ettiğimizden dolayı para kazanıyoruz arabada. Arabamızda çiçek paket. Şöyle şey yapmadan şey yapalım bir. Yanımda gözükmesin bana, tabelamız falan hazır değil. Baba koltuk kılıflarını yaptık. Gel baba içinde çık. Arabamız 225 binde daha bu yaştaki bir arabaya göre hiçbir şey kilometresi.
İçi çok temiz.
İçi 10 numara 5 yıldız. Camımız düşüyor oradan. Cama şey koyduk, onu da yaptıracağız. Yani bu kadar masraf etmiş cam yapmak mesele değil. Şimdi beyler dükkan videosu gelmedi. Neden? Tabelamız yetişmedi. İşte arabalarımızı yeni hazırladık. İlanlarımızı daha hala girmedim. Bugün cumartesi bu videoyu çekerken. Yarın inşallah yayınlayacağız videomuzu. Gece girmeyi planlıyorum ilanları. Arabalarımızı hazırladık. İlanımıza gireceğiz. Çatır çutur ticaretimize başladı. Elimdeki arabaları Instagram'da takip eden arkadaşlar gördüler. Şimdi baba Instagram'daki duruma 2500 kişi bakıyor. 1500 kişi takip ediyor Instagram'dan. Ama burada baba kaç kişiyiz şimdi? Gözünüzü seveyim, Instagram'dan takip etseniz parayla değil nasıl olsa. Şuradan baba bir takip edin. Buralar 3000 olsun, 5000 olsun, 10.000 olsun. Her şeyden erken haberiniz olsun baba. Mesela bu arabadan her 3 tane arabamız var. Hepsi de kapıyla. Mesela esnaf olan arkadaşa yarar, ekmek yedirir. Birinci olan adama da yarar. Esnaf parasını araba alır. Ve herkesten önce haberiniz olur gibi şeyler. Güzel durumlar atıyoruz. Bundan sonra çatır çutur YouTube videosu atacağız. Sürekli durumlarımız olacak. Günde 3 arabalık durum, 5 arabalık durum. Şu ticaret geldi, örnek veriyorum. Güzel bir ticaret gelir sabahtan öğlene. Buradan takip eden bir arkadaşımıza veririz, Instagram'dan takip eden bir arkadaşımıza. Instagram'dan takip edin. Umut'cum sen burada eklersin. Burada sana mesaj olsun. Bu arabamızı baba fiyat ne deriz? Bunu 109'a falan ilana koymayı planlıyorum. 105'e kadar veririz anladığım. 107, 108'e görürse. Çünkü L300 piyasası zaten 100 liradan başlıyor şu an 2001 modeli. Bu arabada baba değecek bir araba. Kilometre yok, motor zilinde, muayene sıfır, üstünde başında çürük yok, altında yaptırdık artık gibi falan filan şeyler. Diğer ilanlarımı görmek için de Instagram'dan takip edin. Instagram'da paylaşacağım beyler. Bu videoyu izlediğiniz sıralarda muhtemelen ilanlarım hazır olur. O sırada da paylaşmış olurum. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Gökay, Galerici Gökay olarak takip edebilirsiniz.
Şimdi dükkanla ilgili bir sürü söylenecek şey var da onu dükkan videosuna saklıyorum. Bu arabayı, bu videoyu bu araba için alıyorum. Her zaman bildiğimiz hep bildiğimiz işler arabalar ama rakamlar yüksek. Buna bu arada 9500 lira sigorta kesildi. Çok kötü. Şimdi şu dükkan muhabbetini hala içime sindiremiyorum ki video çekeyim. Çok şey bir şey, güzel bir şey. İnşallah bir dahaki videoda güzel bir şekilde anlatacağız. Bir tane 106 gelecek zaten. Mesela onun durumlarını, aldığımız sattığımız paraları Instagram'da yayınlayacağım. Oradan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.